Herkese selam. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Ders çalışma günlüğüm ya da vlog demeyeceğim. Videonun başlığından görmüşsünüzdür. Ders çalışabilirsem ders çalışma günlüğüm olacak. Çalışamazsam vlog olacak <laughs> arkadaşlar. Şimdi buraya tripod gibi bir şey yaptım. Bakın böyle kitapları koydum bunun üstünde, bunun üstünde. Toplamda 4 tane video çektim ve gerçekten çok mutluyum. Çünkü kanalın aktifliği çok düştü. Ders çalışma günlüğüm atamamam bunun sebeplerinden bir tanesi ve düzenli video atmıyor ama bunun sebeplerinden bir tanesi. Olabildiğince fazla video yüklemeye çalışacağım bu hafta. Hatta şimdi bir tanesinin editine başlayacağım. Böyle vloglamak istedim bir günümü de. Aa, bugün şey çekelim mi? Siz yorumlarda çok yazıyordunuz. Ders olmadan bir günün nasıl geçiyor bunu göster. Evet, bunu çekelim bence. Tamam, şu an karar verdim videoya.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky.
Deniz'in derssiz bir gününe hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle ders olmadan neler yaptığımdan bahsedeceğim. Ders olmadan bir günüm genelde yatakta yatarak geçiyor. Ya da YouTube'dan ya da Netflix'ten bir şeyler izleyerek. Bazı günlerimse kalkıyorum, televizyondan saçma programlar izliyorum. Kuaförüm Sensin ya da Doya Doya Moda gibi. Onları da birazdan izlemeye gideceğiz. Bunların dışında ne yapıyorum? Kahvaltı yapıyorum. Aa, ne yapıyorum onu göstereyim bir dakika. Şuradan şunu alalım. Bakın. Bunu ördüm. Bu ne biliyor musunuz? Lif. Çok güzel oldu bence. Bilmiyorum, saçma bir şekilde ilk defa ördüm ama güzel oldu. Böyle değişik hobiler ediniyorum. Genelde de böyle şeyleri çok kolay öğreniyorum. Çünkü severek yapıyorum. Bu da ilk lifimdi. Yani gittim en zorunu seçtim ilkinde de. Ama güzel oldu bence. Bazı yerlerinde bazı kusurlar <laughs> olsa da. Kullanılabilir derecede bence. Şu an başarılı olduğumu düşünüyorum bu konuda. Bugün de böyle takı tarzı şeyler yapacağız sanırım. Bu arada istek videolarınız varsa aşağıya yazmayı unutmayın. Onları not alıyorum ben hepsini ve çekmeye çalışıyorum olabildiğince. O zaman şimdi ben bir kahvaltı yapayım. Yani 12.30'da kalktım, saat 1.30'da kahvaltı yapacağım. Harika. Bir kahvaltı yapayım. Onun dışında ne yaparız biliyor musunuz? Bulamadım şu an. Doğaçlama gideceğim. Evet, çok bunaldım. Video çekerken üstümü değiştirdim ya. Şimdi ev haline geçeceğim tekrar. Videonun devamında kendimi gösteremeyeceğim sanırım. Çünkü gerçekten aşırı sıcak. Kahvaltı yapmak istiyorum. Halamı mı beklesem? Halamı bir ararım. Ne zaman geleceğine göre kahvaltı hazırlayabilirim kendime. Sonra da bir şeyler falan izlerim. Bu kadar. Giriş kısmımız. Çok fazla uzattım. O zaman şimdilik hoşçakalın. Şimdi kesinlikle kahvaltı hazırlamaya üşendiğim için değil. Yoğurda mısır ekmeği doğraması yiyeceğim.
Şöyle şunu bir karıştırıyorum birazcık. İçine birazcık su ekledim. Şimdi karıştıracağım iyice bunları. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi bunu yiyeceğim. Video çektiğim videolardan birini editledim. Onu yükleyeceğim. Bir yandan da doya doya moda izliyorum. Günüm 10'da 10 ilerliyor arkadaşlar. Günün devamında böyle bir kargo geldi. Hatta iki tane kargo geldi ama ben konuşmaya utandığım için, evde birileri olduğu için şimdi arkaya ses kaydediyorum. Bu şekilde bir mürekkep aldım. Bunu yazıcım için kullanacağım. İnşallah bozmam yani. Şırıngayla böyle içine dolduracağım kartuşun. Daha sonra Pull&Bear'den bir tane ayakkabı aldım. Bunu arkadaşım için aldım. Ama bence gayet güzeldi. Çok benzerini ben Stradivarius'tan almıştım. Aslında Stradivarius olanı daha çok beğendim sanırım. Çünkü o biraz daha küçük ve kibar duruyordu gibi geldi bana. İkisi de güzel ve uygun fiyatlı ama beyaz ayakkabı düşünüyorsanız bakabilirsiniz Trendyol'dan. Burada da günümün çok boş geçtiğini hissedip birazcık ders çalışmaya karar veriyorum. <laughs> Ders çalışmayacağım demiştim videonun başında. Ama dayanamadım. Çok az çalıştım. Gerçekten çok çalışmadım. Ufak bir geometriden özet çıkardım ve birazcık Geometri Karekök 0 kitabından ilerledim. Burada da yine utandığım için hiçbir açıklama yapamamışım ama <laughs> akşam bir yere gezmeye gitmiştik. Böyle burası sanırım Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün oralarıydı. Çok güzel bir yerdi gerçekten, İstanbul'daysanız biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Herkese selam. Şimdi eve geldim. Aşırı terliyim. Bir de burnum kızarık gibi. Kargolar gelmiş ben yokken. Onlara böyle bir toplu kargo açılması. Ay bakın. Çok güzel. Maske. Bunu kim almış bilmiyorum ama çok güzel. Artık onu <laughs> kullanacağım. Trabzonspor maske istiyordum ama böyle sitesinde falan çok pahalıydı. Şimdi ben evdeyim. Birkaç tane video çekmem lazım. Şöyle kargolar gelmiş. Göstereyim mi?
Bu tarafta adresim yazıyor. Şu gelmiş. Şöyle. Bir tane de şöyle KR Akademi'den böyle göstereyim. Bu şekilde. Bunları paylaşacağım videolarımda bol bol sizinle. Bu arada eve geldiğim için gerçekten böyle ciddi bir ders çalışma günlüğüm çekmeyi düşünüyorum. Umarım severek izlersiniz. Çok yorgun hissediyorum kendimi. <laughs> Yürüyerek geldik. Bir saattir falan yürüyoruz. Aslında o kadar uzak değil. O yüzden yürümeyi tercih ettik ama aşırı terledim. Öyle böyle değil. Şimdi üzerimi değiştireceğim. Bu arada yarın asker uğurlayacağız. Şapkayı da yeni aldım. Bunu da kargo açılım videosunda <laughs> göreceksiniz. Onun dışında da güneş gözlüğü aldım. Konudan konuya atlıyorum şu an. Yarın asker uğurlaması yapacağız. Yani böyle çok böyle eğlence meğlence olmayacak ama hani otogara kadar bırakacağız falan. Bu arada koronadan çok korkmaya başladım. Bir yakın bir arkadaşım olmuş ve ellerimi sürekli yıkayacağım ve maskemi asla çıkarmayacağım. Gerçekten hani çok tehlikeli olmaya başladı. Bu şekilde böyle bir güncelleme yapmak istedim. Birkaç gün önce video çekmeye başladım ama devam edemedim. Bunu da onun devamına koyacağım. Yarın da bunu eklerim. Sonra yayınlarım sanırım. Onun dışında ders çalışma günlüklerim gelmeye devam edecek. Bu arada kanalla alakalı bir şey söylemem gerekiyor size. Onu ayrı bir duyuru videosu mu çekerim, bu videoya mı eklerim hiç bilmiyorum ama şu an hani konuşup moralimi bozmak pek istemiyorum. Biraz can sıkıcı bir olay. Bu şekildeydi. Böyle bir güncelleme yapmak istedim. O zaman hoşçakalın. Şimdi sizlere bu mükemmel duvarı çekerek bir duyuru yapmaya geldim arkadaşlar. Çünkü bilgilendirmem gerekiyor size, onu fark ettim. 7 gün 7 video yapacağım demiştim. Yapamadım. Çünkü kanalımda bir sorun oldu ve motivasyonum gerçekten aşırı derecede düştü. Bu hani para kazanma olayı var ya, bunun hakkında çok bir bilginiz yoktur belki ama kısaca anlatmam gerekirse şu anda bütün videolarımın para kazanması durduruldu. Yani ben bu işi para için yapmıyor olsam da yani ilk başladığımdan beri hani uzun süredir para kazanmıyorum zaten. Ben bunu yaklaşık 2,5 senedir yapıyorum ve bu 2,5 senenin yaklaşık bir 5-6 ayında falan para kazanmaya daha yeni başladım. Yani buranın temel amacı para kazanmak falan değildi. Tabii bu da bir getirisi yani işin sonuçta hani bir şeylerimi karşılayabilmek, yani ailemden bağımsız bir şekilde bazı ihtiyaçlarımı karşılayabilmek beni mutlu ederdi ve hani büyüdüğümü hissederdim. Özgüvenimi birazcık daha böyle arttırırdı. O yüzden hani YouTube'u bu yüzden de seviyorum, hani bir yandan bana getirisi olduğu için. Şu ana kadar hiç para çekemedim ama hani bana yorumlarda çok soruyorlar. Kaç para kazanıyorsun, para kazanmaya başladın mı falan diye. Şu ana kadar 1 lira bile kazanmadım arkadaşlar. Bu videoyu çekmemin sebebi de 7 gün 7 video yapamadığım için çok fazla tepki geldi. Yani tepki dediğim kötü bir tepki değil de hani 7 gün 7 video yapacaktın neden yapamadın gibisinden hani yorumlar geldi. Açıklamak istedim. Bu şekilde bir duyuru, vlog gibi bir şey yayınlayacağım. Yani yarın atarım onu büyük ihtimalle. Dediğim gibi bu işi temelinde para için yapmıyorum. Yani sizlere bir şeyler sunmak, yorumlarınızı okumak hani beni mutlu ediyor ve gerçekten seviyorum buraya video çekmeyi, video atmayı. Kendimi de motive ediyorum. Özellikle ders çalışma günlüğümü çekerken. Ama geçenlerde hani bu olay hakkında bir şey yaşadım ve hani videoların hepsinin para kazanması kapandı arkadaşlar. Birazcık motivasyonumu düşürmüştü ve 7 güne 7 videoyu da o yüzden yayınlayamamıştım. Yoksa videolarım hazırdı arkadaşlar. Yani son bir videom falan kalmıştı hazır olmayan. Onu da çekecektim. Çünkü ben normalde pazar gününe kadar 3-4 video falan ayarlamıştım zaten. Sonra işte pazartesi, salı, çarşamba o videoları yayınladım. Gerisini yayınlayamadım. Ya of para kazanamıyorum atmayayım gibi değil de hani motivasyonum düştü birazcık video çekmek, editlemek ve atmak konusunda. Çünkü gerçekten özellikle edit kısmında çok fazla emek veriyoruz videolara. Zaten bunu yani duyuyorsunuzdur herkesten ve bu işle az çok ilginiz varsa da biliyorsunuzdur. Kendimi biraz kötü hissetmiştim ve dediğim gibi video yayınlayamadım. Yeni bir ders çalışma günlüğüm serisine başlayacağım. Şu anda spoilerını vereyim. Adı da ders çalışma vlogu olacak sanırım. Yani aklınıza böyle yaratıcı bir isim gelirse yorumlara yazabilirsiniz. Onu da koyabilirim. Ders çalışma vlogu bu zamana kadar hiç kullanmadım. Hiç kullanmadığım bir şey olsun istedim. Yani YKS günlüğüm de geldi aklıma. YKS günlüğüm yapmak istemedim. YKS günlüğüm seneye yapmaya düşünüyorum, 12. sınıf olduğumda. Şu anda da ders çalışma vlogu olarak devam etmek istiyorum. Yani bilmiyorum, aklınıza böyle değişik bir şey gelirse onu da değerlendirebilirim kesinlikle. Bu arada sizin istediğiniz videolara gerçekten önem veriyorum ve geçen videoda yorum atmıştınız hani şu videoları çeker misin diye. Onları da elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Bu videonun yorum kısmına da istediğiniz videolar varsa yazabilirsiniz. Sabah akşam rutinimi çekmeyi düşünüyorum. En kısa sürede umarım çekeceğim. Yani evde değildim, halamlardaydım. O yüzden çok fazla eşyam yoktu. Sabah rutinim, akşam rutinim deyince de hani böyle ne bileyim bakım falan yapıyorum sabahları mesela bazen. Onları falan gösteririm diye düşünüyorum ama yanımda çok fazla eşya yoktu. Onları da en yakın zamanda çekmeyi düşünüyorum. Bu şekilde bir duyuru videosu olsun istedim. Çünkü hani bana tepkili <laughs> olmanızı istemiyorum. Hani yorum yapmayanların da aklında hani oluşmuştur. Böyle bir söz verdi tutamadı şeklinde. Ama elimde olmayan bir sebepti. Yani yoksa gerçekten çok hazırdım ve gerçekten çok hani yapmayı istiyordum. Kanalın aktifliği biraz düşmüştü ve yükseltmek istiyordum her gün video atarak. Böyle arkadaşlar, elimden geldiğince videolara devam etmeye çalışacağım. Bir aydır falan çok aksaklıklar oldu ve bir aydır falan halamlardaydım. O yüzden çok fazla video çekemedim. Çok fazla ders de çalışamadım. Vloglardan falan ilerlemeye çalıştım genel olarak da. Ders çalışma günlüklerine geri döneceğiz, merak etmeyin. Bu arada çok fazla konuşmayacağım dedim de şu an 5 dakika oldu. Editle umarım bir 3 dakikaya falan iner bu video. Çünkü gerçekten çok fazla konuştum sanırım. Kanalın bu arada para kazanmasını hala açamadım. Yani YouTube'a kaç tane mail atmışımdır bilmiyorum. Yani bayağı mail attım ama hiçbir şekilde ulaşamadım. Galiba bu Türk insanların özelliği. Böyle YouTube'dan video izleyerek bir şeyleri çözmeye çalışıyorum. Bir yere daha mail attım şu an. Umarım çözülecek bu hafta içinde. Öyle ümit ediyorum. Umarım videoyu severek izlemişsinizdir. Bir sonraki güzel videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşçakalın.